Karbon ayak izimizi azaltmak, sürdürülebilir bir gelecek ve daha yeşil bir dünya için geliştirilen Future Bio projesinin temel amacı, toplumu biyolojik olarak parçalanabilen plastikler hakkında sistematik ve bilimsel bir çözüm olarak bilgilendirmek ve bir eğitim platformu oluşturmaktır. Haydi Gelecek İçin Biyobozunur Plastik Kullanalım adlı projemiz Türkiye Ulusal Ajansı ve Avrupa Birliği tarafından desteklenmektedir. Pamukkale Üniversitesi Koordinatörlüğünde Türkiye'den Selçuk ve Kırklareli Üniversiteleri, aynı zamanda İtalya, Almanya, Romanya, Finlandiya ve İsviçre'den saygın üniversitelerin katılımıyla gerçekleştirilecektir. Projemizde tüm Avrupa'da polimer ve biyopolimer ve bunların üretim teknolojileri hakkında bilgi veren üniversite ve sanayi kuruluşlarının eğitimine yönelik yüksek kaliteli dijital teknolojiler geliştirmeyi hedefliyoruz. Bu dijital araçlarla eğitimde kapasiteyi ve esnekliği arttırmayı hedefliyoruz. Proje kapsamında eğitim materyalleri, laboratuvar videoları, sanal gerçeklik araçları ve ders kitabı hazırlanacaktır. Hazırlanan tüm bu ürünler web sitesi üzerinden herkesin erişimine açık olacaktır. Ortaöğretim ve yükseköğretim seviyesinde bilgilendirme toplantıları, yarışmalar ve farkındalığı arttıracak çeşitli organizasyonlar da gerçekleştirilecektir. Daha yaşanabilir ve yeşil bir dünya için biyopolimerler geliştirilmeli ve kullanılmalıdır. Future Bio projesi bu temel önceliklere katkı sağlamak amacıyla geliştirilmiştir.